Hayır. Video bitti, görüşmek üzere. Yani termallerin tamamen gerçekçi olmayacağını tahmin etmek zor değil. Burada asıl sormamız gereken soru termallerin ne kadar gerçekçi olduğu. Ve açıkçası War Thunder'da termallerin bir sürü hatası var. Ki şahsen War Thunder kadar detaylı olabilen bir oyun için bayağı da kötüler. Gelin önce bir termaller neymiş ondan başlayalım. Mutlak sıfırın yani eksi 273,15 Celsius'un üzerinde her madde kızılötesi ışın yayar. Termal kamera kullanarak normalde göremediğimiz bu ışınları görebiliriz. Bir objenin yaydığı ışınlar objenin sıcaklığına, emisyonluğuna ve etraftan yansıyan ışınlara bağlı. Termal kameraların birçok kullanımı var. Sağlık, güvenlik, arama kurtarma, tamir, bakım ve daha nicesi birçok yerde kullanılıyor. Tabii ki bugün asıl bizi ilgilendiren askeri kullanımı. Askeride termaller hedefleri tespit etmek için kullanılıyor ve açıkça söyleyeyim bayağı korkutucular. War Thunder'da da bu termaller yıllardır olsa da dediğim gibi yıllardır hatalılar. War Thunder'da termaller hani pek bir ışın görür gibi değil de nişangahı bir filtre atıp tankları parlatarak oluyor gibi. Hava durumu ya da tankların ne yaptığı fark etmeksizin hep parlıyorlar ve sıcak olacak yerlerde daha çok parlıyor. Bu tabii ki gerçek hayatta böyle çalışmıyor. Elbet motor, silah, palet vesaire çok ısınabiliyor ama ısınmak için bir sebebi olmayan kısımlar cidden bayağı soğuk kalabiliyor. O kadar ki hem de sıcak haritalarda özellikle sıcak bir tarafını görmüyorsanız termallerle bir tank ayırt etmek hiç de kolay olmayabiliyor. Özellikle termallerin çözünürlüğünün War Thunder'dakine göre çok daha düşük olduğunu düşünürsek. War Thunder'daki en güncel termaller saçma temizler. Sanki göz bebeğinizin içine termal sokmuşlar gibi. Gerçek hayatta da yeni ve yüksek çözünürlüklü termaller var ama hiçbiri oyundaki kadar temiz değil. Hani hiç bozulmuyorlar War Thunder'dakiler. Bu etrafın da gerçekçi olmayıp sadece bir filtre atılmış normal kamera şeklinde görülmesinden dolayı da tankları ekstra ekstra belli ediyor. Yine gerçek görüntülere bakarsak etrafın ne kadar farklı ışın verdiğini görebiliriz. Yani baştaki soruyu yeniden sorarsak War Thunder'daki termaller gerçek mi? Hayır. Hani dediğim gibi sanki cidden çalışan bir sensör değil de tank parlatma süper gücü gibiler. Ki muhtemelen zaten bir filtre ve tank parlatmayla falan kodladılar. Ama bu gerçekçilik War Thunder'a gelse baya güzel olur. Hem daha otantik ve gerçekçi bir oynayış için hem de termallere bir nerf için. Bir de ayarlanmış dereceyle görüntü efektlerini falan değiştirebilsek tadından yenmez tadından. Malum termal kameralar direkt ısı görmeyip ışınları gördüğü için ayarlarını ve efektlerini falan doğru ayarlayıp bakmak da her zaman daha iyi oluyor. Ve aslında War Thunder'da havanın soğukluğuna göre değişen balistikler falan da var. Niye bu bu kadar yıldır gelmedi anlamadım. Hoş, şu an War Thunder'daki maplerin çoğu zaten sik kadar olduğu için termale bile gerek kalmıyor. Ya ne olur uzun map verin. Ben niye tanklarla CQB atıyorum amına koyayım? Ne olur.